Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Step App projesinin airdrop'undan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Step App geçtiğimiz haftalarda çıkmıştı ve ön satış fiyatından 150x gibi bir fiyat yapmıştı bu piyasada. Yani 150x'e ulaşmıştı. Şu anda da zaten halihazırda CoinMarketCap'te listeli ve birçok borsada da listeli olan Gate.io, Huobi, Bybit, KuCoin, OKEx gibi birçok büyük borsada da listeli olan bir token. Şimdi STEPN projesinde nasıl GMT ve GST diye ikiye ayrılıyorsa, yani biriyle ayakkabı alabiliyorsunuz, biriyle de ayakkabılardan yürüyerekten para kazanıyorsunuz. Bu FET token, şu anda airdrop yapılan FET token aslında bu arkadaşlar. Yani bu token olacak. Bizim kazandığımız token olacak. Yani biliyorsunuz ki Move to Earn projelerinde bir ayakkabı satın alıyorsunuz. NFT şeklinde bir ayakkabı satın alıyorsunuz. Ve günlük yürüme mesafenize göre belli miktarlarda para kazanıyorsunuz. AVAX ağında olan bir proje bu. Ve yürüdüğünüz miktarlarda para kazanacaksınız. Daha doğrusu FET token kazanacaksınız bu projede. FET token'de dediğim gibi airdrop yapılıyor. Normalde sizlere 10 tane FET token veriyor günlük. Eğer buraya giriş yapıp cüzdanınızı bağlarsanız. Şimdi sizin yapmanız gereken şey şu. Ben zaten giriş yaptığım için şöyle gizli bir sekme açtım. Oradan göstereceğim. Buraya linki yapıştırıyorsunuz ya da direkt olarak açıklamadaki linkten giriyorsunuz. Size e-mail yazmanızı gerektiren bir ekran çıkıyor. E-mail yazmanızı isteyen daha doğrusu. E-mailinizi yazıyorsunuz. Daha sonra e-mailinize bir kod geliyor. 6 haneli bir kod geliyor. O kodu yazıyorsunuz. Daha sonra şu ekrana ulaşıyorsunuz. Benim şu anda olduğum ekrana. Buraya geliyorsunuz. Wallet adresini de MetaMask AVAX ağındaki wallet adresini de bağladıktan sonra günlük 5 FET. Aynı şekilde kendi de 5 veriyor. 4 gün boyunca günlük 10 FET almış oluyorsunuz. Toplamda 40 FET oluyor. Ekstra olarak da tabii ki referans daveti yaparsanız her referans başına günlük 3 FET fazladan alabiliyorsunuz. Şu anda benim 25 tane referansım bulunmakta ve bu referanslar için bana günlük 59 tane FET token vermekte. Şöyle bir bakalım projeye. Arkadaşlar proje zaten başta da bahsettiğim gibi bir yürüyerek para kazanma projesi. Ben açıkçası FET token'in fiyatının güzel yerlerde olacağını düşünüyorum. Mesela diğer projemizde STEPN'da GMT 2-3 dolarken GST yani kazandığımız token 6 dolar civarıydı. Belki bunda da öyle olur. Belki kendi ana tokeninden daha pahalı olur. Onu bilmiyorum. Bakacağız. Şu anda kendi ana tokeni 10 cent. Tabii ki şu anda piyasa durumundan dolayı 10 cent. Normalde 73 centlere kadar çıktı. Hatta 2-3 gün önce de 60 cent falandı. Şu anda 10 cent. Dediğim gibi piyasa durumundan dolayı çoğu token böyle. Piyasa toparladığında bu tokenler de çıkacaktır. Airdrop sonuçta Katılmanızı tavsiye ederim. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Bu aralar sık sık airdrop ya da işte faucet olur, çekilişler olur, NFT droplar olur vesaire. Bu tarz projeler paylaşmaya çalışacağım. Neden paylaşmaya çalışacağım? Çünkü arkadaşlar piyasa durumu şu anda bayağı bir kötü, Luna olaylarından dolayı vesaire. Peki benim düşüncem ne? Benim düşüncem şu arkadaşlar. Geçtiğimiz yıllarda da olduğu gibi genelde bir boğa başlamadan önce piyasa çöker. Yani şu ana kadar yaşadıklarımız bizim gerçekten boğa mıydı? 2021 yılındaki evet gerçekten boğaydı ama 2021 yılı öncesine bakarsak piyasanın çok fazla çöktüğünü görebiliriz. Örneğin Mart ayında Bitcoin'in 3000 dolara düşmesi gibi çöküşler olduğunu görebiliriz. Genelde boğa başlamadan önce dediğim gibi piyasayı çökertirler. Benim düşüncem Bitcoin'in 15-16 bin dolara kadar gideceği yönünde. Ben zaten alımlarımı o noktaya dizmiş durumdayım. Tabii ki o noktada diğer altcoin'ler şu anki düşük hallerinden bile %70, %80 oranında muhtemelen yine düşecektir. Örneğin AVAX 10 dolara inebilir. Ya da diğer tokenler Solana 20 dolara, 15 dolara inebilir. Bunun gibi birçok token çok yüksek miktarlarda düşebilir. Benim alımlarım genel olarak Bitcoin'in 15.000 dolarla 20.000 dolar arasında kaldığı kısımda olacak. Benim düşüncem o. Ha, tabii yanılırım, belki buradan artar. Onu o kadarını bilmiyorum. Ama dediğim gibi benim düşüncem 15.000 dolarla 20.000 dolar arasına ineceği yönünde alımlarımı da o noktada yaparım ben. Kendinizi ona göre hazırlayın. Elinizde yine nakit bulundurun. Yani içerideyseniz elinizde altcoin falan varsa satıp satmamak size kalmış. Ama onun dışında nakitiniz varsa şu an herhangi bir alım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bunu da kısaca bahsettiysek şimdi videoyu durdurabilirim diye düşünüyorum. Zaten çok basit, buraya kayıt olup e-mail doğruluyorsunuz, o kadar. Daha sonra FET tokenleriniz size gelecek 4 günün sonunda. Şimdi gösterebileceğim daha fazla bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.